Ay kurban olurum ben ona. Duyuyor musun Rıza?
Duyuyorum tabii. Bayağı çalıyor kerata.
Tıpkı rahmetli annesi gibi kabiliyetli.
Kaydını yaptırdın mı oğlanın?
Yarın sabah enişte. Tren istasyonuna gitmeden okula uğrayacağım.
İyi. Tahsil çok önemli. Bak, başvekil bile azmetmiş, sonradan üniversiteyi bitirmiş.
Aman oğlum onu örnek almasın da ne yaparsa yapsın.
Niye yaranamıyor bu adam size anlamıyorum ya.
Enişte adam resmen diktatör gibi davranıyor. Baksana. Yine bir gazete kapattılar. Neymiş? Aleyhte makale yazılmış.
Bu konuda dayım haklı babacığım. En sevdiğim mizah dergisi. Bir karikatür yüzünden kapatıldı. Karikatürden bu kadar korkuyorsanız kötü niyetli kişiler bir kabahatiniz olduğunu düşünmezler mi?
Bak sen. Aferin kız sana. Kafan çalışıyor. Lise bitti. Şimdi ne düşünüyorsun?
Güzel Sanatlar Akademisi'ne gideceğim.
Tabii. Ben de niçin soruyorum ki? Bu kızın doğduğundan beri elinden fırça düşmedi.
Çay hazır Nezahat Hanım.
Çocuklara da haber veriver.
Gelin.
Uyandın mı?
Evet babacığım.
Doğum gününü herkesten önce ben kutlamak istedim.
Çok teşekkür ederim babacığım.
Beğendin mi?
Bayıldım.
<laughs>
Hemen takacağım.
Hadi herkes sofraya.
Hadi gel. Bekletmeyelim sofrayı. Aşağıda misafirlerimiz var. Daha sonra takarsın.
Tamam babacığım.
Kahvaltı hazır.
Hadi bak halan sesleniyor. Onunla oynama diye kaç kere söyledim Deniz?
Bakıyordum baba.
Okuduğun resimli kitaplardaki gibi değil bu. Gerçek bir silah. Oyuna gelmez. Al bunu. Halanı üzme, tamam mı? Ben sık sık gelmeye çalışacağım. Şimdi benden ayrılmak zor geliyor, biliyorum. Ama sonra dua edeceksin. Okulunu bir gör bak. Bir sürü arkadaşın da olacak.
Şşş.
Bizim oradaki Mehmetçik Ortaokulu'na gitseydim keşke baba.
Mehmetçik Ortaokulu mu? Orada öğretmen bile yok. Hadi topla kendini bakalım. Sen asker çocuğusun. Ağlamak yakışıyor mu sana hiç? Bitti mi?
Bitti.
Aferin benim oğluma. Bak işte böyle. Aşağı iniyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım.
Baba.
Aa Deniz aşk olsun ama. Burada kaldığına sevinmedin mi? Bak seninle akşamüstü gidip dondurma yeriz.
Baba. Baba.
Sonra yazlık sinemaya gideriz. Yasemin ablan sana resim yapmayı öğretir ha?
Tabii ya. İstersen şimdi de dondurma yeriz. Ben pastaneye gidiyorum. Sen de gelir misin?
Hayır.
Deniz bekle.
İstersen üstüne kremayla seni seviyorum yaz, olsun bitsin bu iş ha.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Pastam hazır mı? Alabilir miyim?
Sen mi alacaksın?
Hı hı. Olmaz mı?
Olur mu? Sen nasıl taşıyacaksın? Kocaman pasta bu Yasemin. Biz getiririz, sen merak etme.
Peki görebilir miyim?
Hayır, olmaz. Ancak mumları üflerken görebilirsin.
Gösterme tabii. Ne meraklısın sen de Yasemin ha.
İyi peki. Ben de annemin siparişlerini alırım o zaman. Pasta için şimdiden teşekkür ederim Necdet. Yoksa sana mı teşekkür etmeliyim Teo?
Yok yok aslında...
Evet tabii. Tabii Teo'ya teşekkür etmen lazım.
O zaman sana teşekkür ederim Teo. Partide görüşürüz.
Hay Yasemin, ben gelemiyorum.
Görüşürüz.
Biliyorsun birimizin dükkanda kalması gerekiyor. Eşimden doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Hadi.
Ahmet'in bir Fransız arkadaşı geliyormuş bugün.
Aa, nereden duydun?
Dün kendisi söyledi. Karşılamaya gidecekmiş.
Burada mı kalacakmış?
Evet. Bir süre misafir olacakmış. Adı da Michel.
Michel mi?
Evet. Bak yakışıklıysa kimseye kaptırmam, haberin olsun.
Bana niye söylüyorsun ki bunu?
Öyle haberin olsun diye.
Benim işime gelir. Belki grup halinde gezeriz.
Hayal kurmanın sonu yok.
Ben gidiyorum. Annem çabuk dön dedi.
Tamam.
Öğleden sonra görüşürüz. Erken gel.
Tamam. Güle güle.
Kim bu?
Kuzenim Deniz. Dayım az önce gitti de onun için biraz üzgün.
Deniz'e bizim gizli yeri gösterelim mi?
Olur.
Ama kimseye söylememesi lazım. Yolu bile gizli kalmalı. Yoksa olmaz.
Niye söyleyeyim ki?
Belki de gevezenin tekisin, ne bileyim.
Geveze değilim. Aramızda kalacaksa kalır. Erkek sözü. Hadi gösterin bakalım.
Nereye böyle çocuklar?
Söyleyemeyiz, gizli.
Öyle olsun bakalım.
Ben bakarım Emine.
Tamam Nezahat abla.
Yasemin elbisesini getirdim Nezahat Hanım teyze.
Evde yok, merak etme. Çarşıya yolladım. Teşekkür ederim Aylacığım, sana zahmet oldu.
Yok canım, ne zahmet. Annem varsa biraz buz istedi.
Olmaz mı? Tabii var. Emine, buz kalıbını getir.
Peki.
Sen de geliyorsun değil mi doğum gününe?
Evet, geliyorum.
Ah, Aylacığım merhaba. Dur ben çıkarayım.
Teşekkür ederim. Öğleden sonra görüşürüz.
Annene selam söyle.
Baş üstüne.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.